Arkadaşlar bugün sizlerle dinozor videosu ikinci bölüme geliyoruz. Şimdi en başta otobur dinozorlarda kalmıştık arkadaşlar. Otobur dinozorlar kaldığımız için şimdi etçil dinozorlara geçiyoruz. İlk dinozorumuzun adı Troodon. Şimdi Troodon çok akıllı bir dinozordur. Yani zekasıyla, aklıyla sizinle satranç oynayabilecek bir dinozordur. Yani çok akıllı. Troodon'un beyni ilkokul 5. sınıfa giden bir çocuğun ne? Çocuğun büyüklüğündeki vücudunda bir kayısı kadardı. Yani ben 4. sınıfa gidiyorum. Herhalde bu benim üzerimde de oluşturabilir. Ne? Diyor. Şeftaliden büyüktür. Kayısı. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, ben yanlış anladım. Troodon'un beyni bir kayısı kadarmış. Yani kayısıyı zaten aklınızda şey yapmışsınızdır. Ve ilkokul 5. sınıfa giden bir çocuğun beyni bir şeftali büyüklüğündeymiş. Yani bayağı bir büyük ki şimdi burada büyük bir dinozor var. Kendisinin beyni yani o kadar büyük ve boynu da o kadar uzun. Ancak kendisinin beynine biraz Mamenchisaurus arkadaşlar. Uzun boyunlu, bayağı bir uzun boynu var. 8-9 metre ve bunun beyni arkadaşlar bir bezelye büyüklüğünde. Yani nasıl anlatayım? Küçük bir bezelye vardı ya. İşte tam onun kadar. Ve Troodon'unki bir kayısı kadar. Şimdi bir kayısı suyu düşünün. Bir de bezelye tanesine. Tabi o bezelyelerin şeyi sapı oluyor. Bitkisi içinden ayıklıyoruz ya. O içinden ayıklananlar oluyor arkadaşlar. Bir de şey mesela o şey oldu ya. Mesela Troodon'un beyin Troodon'lardan daha akıllı. Şimdi geldik en sevdiğim dinozorlardan birine. Şimdi bu dinozorun adı Deinonychus arkadaşlar. Bunlar 2-3 kişi halinde avlanır ve bu bildiğiniz Diplodocus, sonra Poseidon, ondan sonra şey neydir Argentinosaurus, o uzun boyunlu o sauropodların, geçen bölümde bahsettiğim o sauropodların tüm şeylerini avlayan bir grup. Ve ayrıca bunlar önce yaşamıştı. O anlattığım Plateosaurus vardı. İzlemediyseniz önceki videoyu izleyin. Onları falan da avlıyordu ki burada Tenontosaurus da bir prosauropod türüdür.
Yani onları da avlıyormuş ki sauropod türlerini de avlayabildiğini gösterir bu. Bu Deinonychus'ların arkadaşlar pençesi çok keskindir. O pençesini böyle hareket ettirebilir. Kollarında da şeyleri vardır. Yani bir pençe dokunuşuyla iç organlarınızı çıkarabilir. O kadar güçlü. Ve Scansoriopteryx arkadaşlar. Mini dinozor çünkü yavru bulunmuş. Yavru 30 santim uzunluğundaysa şimdi çocuklar bir şey falan oluyorsa ha, tamam. O zaman 45 santim falandır bunların büyüğü. Düşünebiliyor musunuz? Uzunluğu. Uzunluğu, yüksekliği değil, uzunluğu. Ya bu kadar da olmaz yani. Tabii mesela o dinozorlar deyince aklımıza hep T-Rex, Triceratops, ondan sonra Argentinosaurus, Diplodocus, hep onlar gelmesin. Yani Spinosaurus falan yok. Onlar ilk onların aklına gel. Tabii ilk onlar aklınıza geliyor. Çünkü onlar en ünlüleri. Ama ünlü olmayan birkaç tane daha dinozor var. Bakın. Mesela ünlü olmayan bir dinozor söyleyeceğim şimdi size. Dur. Tam Lourinhasaurus arkadaşlar. Bu bulunmamış. Portekiz'de bulunduğumuş 8 metre uzunluğunda bir dinozor, etçil. Anlamı Lorin halı kertenkele. Yani Lorinhasaurus ya. Saurus kertenkele demek. Bu arada dinozorlarla biraz fazla ilgilendiğim için biraz da Latincem var yani. Ama çok az yani. Şimdi geldik Dilophosaurus'a. Dilophosaurus'u illaki biliyorsunuzdur. Hani Jurassic Park'ta vardı ya. Böyle şeyini açıyor, yapıyor, zehir fışkırtıyor. Onların hepsi yanlış arkadaşlar. Zehir tükürmez Dilophosaurus. Zehir tükürmez. Zehir tükürebilmesi için ilk önce zehri yutabilmesi lazımdır. Yani zehri yutabilen bir şey keşfedilseydi oho yani. Bir de o şeylerini açtığı gibi de değil yani. Orada bir yelpaze falan şey keşfetmedi bilim insanları. Öyle bir şey yok yani. Bir de yani şöyle abi Jurassic Park'ı niye önermiyorsun? Hani şey falan. Ben Jurassic Park izlemiyorum ve şey yapmıyorum. O yüzden yani isterseniz izleyin ama oradaki şey yaptıklarına mesela Dilophosaurus'a, ona buna şuna, o dinozorlara inanmayın. Tabii ki hikayesi falan güzel ama yani şeylerde bayağı bir yerde bir yanlışları var. O yüzden izleyin ama söylediklerine inanmayın diyeyim, geçiyorum. Şimdi şuraya geldik.
Bir saniye. Ha. Şuraya. Şimdi dinozorumuzun adı Gastonia. Büyük savunmacı. Ama bunu anlayabilmemiz için ilk önce bir Utahraptor'u anlayabilmemiz lazım. Şimdi ilk önce bir Utah, şuraya bir kalem koyayım ben en iyisi. Şurada şey yapmayalım. Şimdi Utahraptor dinozorlarının, bu raptorlar var ya, halk arasında raptorlar geçiyor. Yani raptorları <laughs> şey yapmışsınızdır. Velociraptor, o raptor, bu raptor. Ama onların nasıl adı? Dranosorlardır arkadaşlar. Bir de bu dranosorların şöyle bir şeyi vardır. Veya raptorların. Ben raptorlar diyeyim. Bu raptorların şöyle bir özelliği vardır. İlk önce en büyük olarak ortaya çıkmışlardır. Ondan sonra küçülmeye başlamışlardır. Şimdi bu Utahraptor 6 metre uzunluğunda. Şimdi buradaki arkadaşlar neydi? Buradaki Scansoriopteryx'te bakın bu en küçük, yani en yeni olanı budur büyük ihtimalle. 103 milyon. 30 santim uzunluğunda yani. 6 metreden 30 santime düşmüşler. Bakın yani burada da bunu anlıyoruz. Bakın bu 100 bu 110 125 sene önce nerede? Bu ise nerede ya o? Neredesin? Neyse. O ise boş ver. <laughs> Bulamadım bir türlü. Ha, Scansoriopteryx buradaymış. Bu ise 103 milyon arkadaşlar. Hani yani böyle milyonların bir yıl iki yıl falan düşünmeyin. Hani bin bak 100 yıl. Tamam, insan belki en fazla bir 100 yılı görebilir. 1000 yıl 1000 yılı yani. Zaten 2025 yılındayız. Şu an 2026 yılına giriyoruz. Yani bunun da olabilmesi imkansız yani. Ve 10.000 yıl 10.000 yıl insanlık 10.000 yıl önce yoktu. 100.000 yıl. Düşünemiyoruz bile şu an. 1 milyon yıl. Görebiliyor musunuz? Dinozorlar 230 milyon yıl çıkmış. 180 milyon yıldır var oluyorlar. 180 milyon yıl. Ancak şimdi dinozorlar çok eski falan filan. Ama dinozorlardan daha eski bir canlı şu an günümüzde yaşıyor. Dinozorlardan daha eski canlı şu an günümüzde yaşıyor arkadaşlar. Köpek balıkları 400 milyon yıl önce, Satürn'ün bazı halkalarından önce, ağaçlardan çok çok önce. Yani düşünün, ağaçlardan bile önce, Satürn'ün bazı halkalarından da önce.
Şimdi bir de şimdi Gastonia'yı anlatıyorduk. Utahraptor'u anladık. Bir de paleontolog Jim Kirkland Utahraptor'un krep dükkanındaki bir müşterinin tüyosu sayesinde keşfetmiştir. Yani aslında bu dinozorlar hiçbir böyle araştırmalarda falan filan keşfedilmemiştir. Çoğu. Tabii keşfedilenler de var ama çoğu değil. Çoğu nasıl keşfedilmiştir? Şans eseri rastgele falan keşfedilmiştir. Şimdi geldik Gastonia. Şimdi Utahraptor ABD'nin Utah eyaletinde yaşamış bir dinozor. Onu da söylemiş olalım. Gastonia'nın kemiklerinin yanında Utahraptor kemikleri de bulunmuştur. Belki de burası antik bir savaş alanıydı diyor. Şimdi şey düşünün, bir tane Ankylosaurus düşünün. Ama onun yerine Stegosaurus gibi dikenleri var. Ve yanlarında da var. Yani ben Stegosaurus, o Gastonia olsam şu arkalarımda da olacaktı. Buralarımda da olacaktı. Buralarımda da, ama kuyruğumda topuz olmayacaktı. Zaten kuyruğumda topuz olsa önümde bir etçil duramaz yani. <laughs> Yani öyle olur ama onun da gene Ankylosaurus gibi bayağı bir zırhı var. Ne diyor? Gastonia kuyruğunu sallayarak bu dikenlerin kenarları bir makas gibi kullanarak saldırganını yaralayabilirdi. Yani bunlar dikenler var. Bunlar yok şey değil. Yani bunlar şey gibi biraz da aklıma şey geldi. Stegosaurus'la Ankylosaurus'un birleşimi gibi yani. Biraz da öyle düşünebilirsiniz. Şimdi evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.